Elbette Gebze Kocaeli'nin bir ilçesi ve hani emeğin başkenti diyebileceğimiz bir yer. Çünkü 10 tane organize sanayi bölgesi var Gebze'nin etrafında. Yüz binlerce işçinin, emekçinin konumlandığı bir kent. Şunu büyük bir mutlulukla ifade ederim ki her sendikanın, yani birbirlerinden farklı düşünen işçi sendikalarının çok sayıda üyesi oradaydı. Gebze'den de yoğun bir katılım vardı. Dolayısıyla bizim adını geçinemiyoruz koyduğumuz mitingi bence çok görkemli bir şekilde gerçekleştirdik. Hem katılım çok iyiydi hem de katılımcıların coşkusu ve mitingde olan bitene yönelik duyarlılıkları önemliydi. Buradan ne demeye çalışıyorum? Tabii siyasal yaşamımız gereğince çok sayıda mitinge katıldık ve bunu gözleme olanağı bulduk. Sayın Genel Başkan konuşurken katılımcılarla, mitinge gelenlerle doğrudan bir online iletişim kurdu ve çeşitli sorular sordu. O sorulara gelen yanıtlar katılımcıların aslında emek dünyasının ne kadar içinden geldiğinin çok açık göstergeleriydi. Hatta zaman zaman Özgür Başkan'ın konuşması çeşitli sloganlarla kesildi. Ya da şu konuya gel, bu konuya gel diye bağırışları, haykırışları duyduk. Bu da katılımcıların emek dünyasının kahiri ekseriyetinden oluştuğunu gösteriyordu. Senem Hanım, tabii şunu da hatırlatmak isterim. Biz ilk atanamayan öğretmenler mitingini İstanbul'da yapmıştık. Arkasından emekliler mitingini Ankara'da gerçekleştirdik. Çay mitingi Rize'de oldu. Hayrabolu'da buğday mitingi yapıldı ve bu 5. bizim temalı mitingimiz. Her biri hem değindiği konuya ilişkin gündem yaratıyor, sorunları saptıyor, Cumhuriyet Halk Partisi'ne o konuda neler yapacağını gösteriyor.
Evet.
Yani yalnızca iktidarı eleştirmekte kalmıyor, neler yapılması gerektiğini ve hangi kaynakla yapılması gerektiğini de net olarak ortaya koyan bir konuşma çerçevesi çiziliyor. Dolayısıyla halkla beraber bir yeni iktidara yürüyüşün yol taşları, mil taşları döşeniyor.
Peki. Peki az önce hani bu işte Özgür Özel'in söylediklerine meydandakilerin karşılık vermesi, o yani her katılımcının aslında bir anlamda ne yaşadığını ve beklentisini hissetmekten ve görmekten bahsediyorsunuz. Onun doğrultusunda mı geldi geçim yoksa seçim olur cümlesi?
Ya şüphesiz öyle. Çünkü toplumda büyük bir erken seçim talebi var. Biz hep şunu söyledik.
Bazı konulara duyguyla değil, stratejik akılla yaklaşmak lazım. Bazen hızlı ve heyecanlı kararlar sizi yanlışa götürebilir. Ancak şu çok açık. Türkiye yönetilemiyor ve Türkiye savruluyor. Milyonlarca insan gelecek görmüyor artık bu memlekette. Emeklilerinden asgari ücretli çalışanına kadar, çok iyi okullardan mezun olmuş gençlere kadar, ev kadınlarına kadar. Yani yarın daha iyi olacağım diyen hiç kimse yok. Ve bu insanlar şunu da görüyorlar. Ya 22 yıldır bu memleketi yöneten bir iktidar var. Eğer bugüne kadar yapabilselerdi, yaparlardı.